Yine gam yükünün kervanı geldi. Çekemem bu derdi de yavrum bölek seninle. Çekemem bu derdi de yavrum bölek seninle. Merhaba arkadaşlar, bu derste gene Bozuk Düzen'de Yine Gam Yükünün Kervanı Geldi isimli bir Sivas türküsünü sizlere göstermeye çalışacağım. Notayı alan Muzaffer Sarı Sözen e, üstadımız rahmetli ve kaynak kişi de gene rahmetli Ali Ekber Çiçek. Evet arkadaşlar, şimdi solfeje başlamadan önce akordum Si, donanımda si bemol ikimiz var, parçamız dört dörtlük. Solfej başlıyor. Es, la, re, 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 mi, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, do, si, la. Tekrar es, la, re, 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 mi, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, do, si, la, es, mi, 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 do, re, re, si, do, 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 si, si, la, re, si, do, do, si, la, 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 es, mi, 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 do, re, re, si, do, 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 si, si, la, re, si, do, do, si, la, la. Es, yine gam yükünün kervanı geldi. Yine gam yükünün kervanı geldi. Çekemem bu derdi de yavrum bölek seninle.
Çekemem bu derdi de yavrum bölek seni diye şeklinde de türkümüzün sözleri söyleniyor arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi do notasını ve si notasını en üst telden almanız. Çünkü hem alt tarafta böyle bu şekilde atlamalar var, hem de burayı almak birazcık zorlayabilecek sizi bozuk düzen derslerinde. Es, la, re, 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 mi, mi, re, mi, do, re, si'yi bu şekilde alabilirsiniz. Mi, do atladık, re, si baş parmak. Yani birinci portenin ikinci ölçüsündeki mi, mi, re, mi, do atladık. Re, si beşinci parmak. Re, do, si, do, si, la'yı da bu şekilde çıkabiliriz. İkinci portede es, mi, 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 do, re, re, si, do, do. Gene si'yi buradan aldık. Do, si, si, la. İkinci portenin birinci ölçüsü es, mi, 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 do, re böyle de olabilir. Mi, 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 do, re böyle de olabilir. Re, si, do, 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 si, si, la, re, si, do, do, si, la, la. Birleştirdim. Es, mi, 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 do, re. beş ile almıştım. Şimdi bir ile alıyorum. Es, mi, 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 do, re, re, si, do, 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 si, si, la, re, si, do, do, si, la. Bir ile e, birinci parmakla mi, do'yu atlayalım arkadaşlar. Çünkü mi, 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 do, re'den sonra re, si, do, do'yu re, si ters gelebilir. E, o yüzden mi, do, re'yi böyle alıp re, si'yi beşinci parmakla alabilirsiniz. Es, mi, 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 do, re, re, si, do, do bu şekilde. Do, si, si, la, re, si, do, do, si, la, la. Evet, önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.